Evet arkadaşlar, part ikiyi açtık.
İki.
Işığı açmamız gerekti. Yürü yürü. Yavaş bak, çok sessiz ol.
Oğlum bu kapıyı da nasıl?
Allah rızası için bak. Beni seviyorsan. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok bir şey.
Aynen. Ananı. Arkadaşlar bakın.
Sayıyoruz burayı. Uyuşturucu burada üretim.
Aynen.
Burası aslında şey fabrikası. Adı neydi?
Lan bak.
Burada inekler falan var.
Şuralara samanlar döküyorlar.
İşte burada inekler geliyor.
Burada yiyorlar. Bak demir koyma yerleri bak.
Ama sonra
Demir. İnekler bu arada duruyor bak. Şuraları. Korktum lan. Sıçtım altıma, biliyor musun? Biri geldi sandım ha.
ben de korktum biliyor musun? Biraz daha.
Bak belki uyuşturucu yapılan yapılırken kullanılan şeyler vardır hala.
Bak burada normal.
Poşet.
Normal hayır. İnekler normal.
Kesik şişe gibi. Şuradan çıkarız aslında biz.
Çıkarız evet. Bak şunlar falan, şu toplar var ya. O topların işte bilmiyorum ne top olduğunu, onu diyor.
Onlar şamandıra oğlum, bir şey değil. Enerji de suyu ısıtmak için kullanılıyor.
Buradan işte inekler buradan yemeği yiyordu şey. Bokunu buraya sıçıyorlardı.
Burada saman dökülüyor.
Oğlum buradan da bu.
Bokunu buraya sıçıyorlar.
Tam işte sama ama burası da açık oğlum.
Bilmiyorum ne ama burası çiftlik sonuçta. İnek, tavuk, koyun neyse.
Tamam işte o zaman ondan sonra burayı
Olmaz, çok ses yapıyorum.
herhalde burası hani uyuş, uyuşturucu uyuşturucuya geçtiler ya.
Biri gelirse anamızı siker bak, şu camdan duyarlar.
Geçtiklerinde buraları bir şey yaptılar çünkü buralar böyle olmuyor.
Aynen.
Ama şimdi bak orada bir yer daha var. Orası açılmıyor, kilitli. Bir de orada bir tane ev var.
Aynen. Şurada de, orada değil.
Herhalde oranın o taraf değil.
Burası yol oğlum, bu taraf.
Taraf yol, e, şu taraf yol. Kör.
Oğlum sen var mısın? Şurası yol.
Şu, şu aşağıdan bak, şu aşağıdan bak, şu aşağıdan bak bakalım. Sen oğlum senin yön duyguna sıçayım.
Oğlum şu taraf yol.
Şuradan bak bakayım aşağı. Bak ne tarafta öyle?
Gel. Gel buraya. Gel bak, Eyüp Hoca'nın ev gördün mü? Yoldan tarafı.
Hani e tamam.
Bak. E tam burası yol. Bu taraf. Mal mısın sen?
Oğlum. Tamam. Hakikaten.
Ben sana dedim.
Ben kendimiz arkada zannediyorum. Tamam işte şu tarafta.
E ne yapıyoruz?
Bekle şu tarafta bir tane ev var.
Şuralara gidelim oğlum, böyle açıkta durmayalım. Korkunçluğu olmaz biliyorum. Ananı.
Sikem.
<sighs> Oğlum duyduğum her sesi vallahi kalbim güm güm atıyor bak. Korktum bak, yürü ya.
Ya sen de çok panik yapıyorsun. Burada bir tane ev var.
Oğlum korkuyorum.
Herhalde bu uyuşturucuları bak şunların içine falan ne koyuyorlar? Şimdi ben bilmiyorum. Şimdi buradan uydur, bunun için uyuşturucu koyuyorlar desem biri yerse bu bile ne diyecek bana? Senin ben abi. Bu ne lan?
Arkadaşlar bu arada bunların hiçbirini biz yapmadık.
Burası açık.
Altı boştur.
Altı boş. Evet. O zaman üstünden çekil.
Bunların hiçbirini biz yapmadık.
Çökerse mökerse görürsün. Zaten çocuk.
Mal beton çöker mi?
Çocuk oğlum.
Bir şey olmaz. Gelin arkadaşlar bakın.
Burası dışarıya açılıyor yani.
Şurada da bir oda var.
Biz buradan geldik. Şurada bir tane.
Mı oda yok. Oda yok.
Şurada.
Ve burası.
Arkadaşlar bakın. Gel buraya, burayı da gösterek. Burayı da gösterek. Buraya gel bir. Burayı da gösterek. Ses yapıp durma. Arkadaşlar bakın. Burası da böyle boş bir şey yok.
Boş.
Ampul falan var. Işığı yaksana bir.
Işığı açtım da
Yazılar var lan. Allah çarpsın.
Ananı afyon yem sanayi.
Ben bunu fark etmemiştim.
Oğlum yem, yem fabrikası falan mı?
Sayılar yazıyor. Ananı sikeyim. Viyol dükkan. üç viyol kırık gitti. Viyol
Sarıldı diyor.
Bülent Yılmaz'a sarıldı. He, burası yem fabrikası.
İbrahim. Evet, inek falan yok işte. Sonradan uyuşturucu. Aha burası da devamı.
Bir şey birine sarıldı diyor. Yem sarmışlar yani.
Tam burası yem fabrikası. İnek fabrikası değil mi?
Aynen. Kim bilir ne zaman yazıldı lan onlar.
Bu ne lan?
Şu kapıyı aç da çıkalım. Yapma, gel beri o, gel beri.
Gel be.
Bok çektikleri şey.
Tamam burası da aynı yer işte ama kaçtı.
Aynen.
Aa nerede?
Bakın burası da aynı.
Burada bak şunlar var. Bunun içine bak.
Bunlar su tankeri, bir şey değil yine. İşlerini gösterelim bakın.
Mesela oha bu ne lan?
Hiçbir şey yok.
Sıcaklık ölçen mi lan bu?
Allah. Ne sıcaklığı oğlum, şalter. Ya oğlum sen mal mısın?
Oğlum çok seksi.
Yapma yapma, kapat kapat.
İndir onları geri.
Yürü gidelim gari gel.
Şunların içine.
Gel gidelim gel, hiçbir şey yok gel.
Tamam. Bu ne lan? Bak burası dolu.
Dolu değil mal, yosun tutmuş.
Ha iyi boş.
Oğlum sen niye bana? <laughs> Bak biri gelirse bizi yanlış anlar kanka. Sen anlamıyorsun ya.
Hayır oğlum bu ses daha dışarıya kadar gitmez lan.
Gider ya gider, yankı yapıyor. Sen... Biz, biz buradan nasıl çıkacağız ben daha onu bilmiyorum. Şu çeşmeyi açsana lan, su var mı ananı sikeyim, su var.
Su yok. Bunu biz denedik. Bu açık. Bak kapalı.
Tamam gel, gel çıkalım. Tut şunu bakalım. Allah'ım inşallah başımıza bir şey gelmez amin.
Peki durun.
Ver.
Işığını kapatmaya çalışıyorum.
Lan bir şey kapatmıyor ne kapanmıyor. Geçen gösterdim ben sana bak ver. Açık kalsın bir şey olmaz. Ananı.
Gene de kestim onu.
Kesmedim, çok ses çıktı.
Bu ne lan? Her tarafına ağaç bir şey yok.
Gel gel hadi. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kadar mıydı video? Elma çalalım.
Şuralara gideceğiz gösterelim. O diyorum
Elma çalalım. Elma. Sonuçta buranın bir sahibi yok. Yiyebiliriz. Buraya gidilmez, dikenlere bak amına koyayım.
O zaman gel uzaktan gösterelim.
Yani. Tadı yok.
Bak şu ağaçların arasında.
Ha, şurası kilitli arkadaşlar.
O ağaçlar büyümüş, o ağaçlar güçlüydü en son izlediğimizde.
Ahmet ha buradan karşıya atlayabilirsin mi?
Ses. Atlayamam. Allah'ım inşallah biri bizi görmez. Çabuk çabuk çabuk. Kapanış yapan mı? Kapanış yapıyorum.
Yok.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Videomuz bu kadardı. Ananı sikeyim lan, korktum lan. Bu serilerin devamının gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.